Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, A B D'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu tamamen kaldırma kararına tepki göstererek, A B D yönetiminin ada ve bölgedeki gerginliği artırma pahasına aldığı bu karar kabul edilemezdir, ifadelerini kullandı. Bu kapsamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, konuyla ilgili yazılı açıklamada bulundu. Açıklamada, Güney Kıbrıs Rum yönetimine on yıllardır uyguladığı silah satış kısıtlamasını iki bin yirmi yılında kısmen kaldıran Amerika Birleşik Devletleri, iki bin yirmi bir yılında aynı kararı yinelemiş ve son olarak on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde aldığı yeni bir kararla Güney Kıbrıs Rum yönetimiye uyguladığı silah ambargosunu tamamen kaldırdığını açıklamıştır. A B D yönetiminin ada ve bölgedeki gerginliği artırma pahasına aldığı bu karar kabul edilemezdir. Rum tarafına her tür silah satışını serbest bırakma kararı, Rum tarafının son dönemde endişe verici boyutlara ulaşan silahlanma ve askeri faaliyetlerinin A B D yönetimi tarafından desteklendiğini açıkça göstermektedir. Rum tarafının Fransa ile saldırı helikopterleri satış anlaşması imzaladığı, füze sistemi, radar sistemleri ile askeri malzeme temin etmeye yönelik çabalarını arttırdığı bu dönemde, A B D'nin Rum tarafına silah satışını serbest bıraktığını açıklaması endişe vericidir. İfadeleri yer aldı. Bir taraftan Rum tarafını silahlandırmaya karar verirken, diğer yandan adadaki iki taraf arasında bir anlaşmaya varılmasını ve bölgede istikrarın sağlanmasını desteklediğini iddia eden A B D yönetiminin samimiyetine inanmanın güç olduğunu ifade eden açıklamada, anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantisinin devamının hiçbir koşulda tartışılması bile söz konusu olamaz ve bu şartlarda her zamankinden daha hayati olduğu ortadadır. A B D dahil üçüncü tüm taraflardan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin kışkırtıcı politikalarına destek vermekten vazgeçmeleri ve adadaki iki devletin egemen eşitlik ve eşit uluslararası statüleri zemininde sürdürülebilir bir anlaşmaya varmalarına yardımcı olmalarını beklediğimizi bu vesileyle bir kez daha vurgulamakta fayda vardır, denildi.